وَقَدْ كَانَ الْفُضَيْلُ بْنِ عِيَاض رَحِمَهُ اللّٰهُ تَعَالَى يَقُولُ لَا يُكَمِّلُ الْعَابِدُ حَتَّى يَصِيرَ يَرَى إِخْلَاصَهُ رِيَاءً. Bir abid, bir derviş mükemmel bir derviş olamamıştır. Ne zamana kadar? İhlasını riya görmedikçe. Yani şimdi bir amel yapıyorum ben. Bana sorsanız Allah için yaptım ben bunu ya. Yani bakıyorum, yok Allah için yaptım ya. Kimse için yapmadım ben bunu. Diyorsun, işte bunu bile riya görmedikçe abid, hakiki abid derviş olamaz. Ben sofiyim. İhlaslı ibadetlerini bile riya göreceksin. Yok yok, bunu Allah için. Yok be ya. Ulan birileri görse de hoşuma giderdi benim ya. Yok yok, bu da riyada. Bunu da çöpe attık. Bütün amellerimizi böyle göreceğiz. İhlaslı yaptıklarımızı bile riya göreceğiz. Vallahi lev qile li, şayet Allah'a yemin olsun bana dense ki innel halifete dahilun aleyke sa'a. Bana deseler ki Müslümanların halifesi şimdi içeriye girecek buradan. Kim diyor bunu? Fudayl bin İyaz Hazretleri. Diyor ki bir derviş ihlasını riya görmedikçe hakiki bir derviş olamaz. Vallahi bana deseler ki şimdi halife içeriye girecek deseler, fesevveytu lihyeti biyedi likudumihi. O gelecek diye ben de şöyle bir sakallarımı düzeltsem elimle. Niye düzeltiyorum? Halife gelecek diye sakallarımı düzeltsem, lehiftu en uktebe fi ceridetil münafikin. Ben dedi vallahi münafıklar defterine yazılmaktan korkarım. Niye düzeltiyorsun sakalını? Halifeye güzel görünmek için. Halbuki kime güzel görünmemiz lazım esas da? Allah'a güzel görünmemiz lazım.